Merhabalar, Ortak Alanda bugün mobil uygulamaların uyumundan bahsedeceğiz. Söylerken biraz zorlandım çünkü çok da fazla konuşulan bir konu değil. Fakat bence çok çok önemli bir konu. Çünkü uyum dediğimiz husus ne normalde? Bir şirketin veya bir şahsın kanunlara uygun bir şekilde hareket etmesi ki ileride bununla ilgili herhangi bir sıkıntı çekmesin. Şimdi uyum dediğimiz konu aslında önleyici hukukla alakalı. Yani bir şirketin herhangi bir kanundan dolayı başına bir şey gelmemesi için aldığı önlemler ve kanuna uygun olarak hareket etmek için yaptığı bütün adımlara aslında biz uyum diyebiliriz genel olarak. Bunun bir de denetlenmesi gerekir tabii ki. Benim daha önce görev aldığım bir pozisyon vardı. Çok değerli bir dernekte, kendisinin ismi Isaac'tir bu arada. Dernekte ben uyum ve iç denetimden sorumluydum. Yani Audit and Compliance diye geçiyordu. Orada çok fazla deneyim ettiğim bir konuydu aslında. Daha sonrasında işte özellikle müvekkillerimle vesaire çalıştığım bir alan haline geldi. Ben bu alanı çok seviyorum. Yapması zor. Bütçe ayrılması buna çok daha zor oluyor. Fakat biraz daha aslında kişilere doğru anlatılırsa belki bu videoda yardımcı olacaktır. Herkes için, özellikle izleyen girişimcilerimiz varsa, şirket sahiplerimiz varsa. Uyum aslında sizin hukuktan en az para ödeyerek yararlanabileceğiniz yöntemdir. Zira başınıza bir ceza gelmeden önce veya işte bir dava edilmeden önce alabileceğiniz bütün önlemleri kendi hukukçunuzla alırsanız bunların önüne geçmiş olursunuz ve haliyle harcadığınız para çok çok azalmış olur. Gün sonunda toz pembe olmayan kısmı da bu zaten. Yani uyumun tek amacı işte kanunlara uygun hareket edelim, başımıza bir şey işte gelmesinden ziyade gelirse aslında çok daha <laughs> fazla para ödeyeceksiniz. Burada toz pembe olmayan kısmı da bu. Çok fazla söylenmeyen kısmı da bu. Kardeşim sen burada kanunla hareket etmezsen çok daha fazla para ödeyeceksin. Benim sana önerim başına bir şey gelmeden önce bir hukukçuyla bu işi hallet ve ona sor ki o kişinin de bir mesleki sorumluluğu vardır. Bir güzel yanı da budur aslında. Yani siz bir hukukçudan bununla ilgili bir danışmanlık aldığınızda tabii ki sorumluluk redleri, sorumluluk beyanları ile ilgili sözleşmeler olabilir veya kanundan doğan kusursuz sorumluluk olabilir. Yani ne yaparsanız yapın sizin sorumlu olduğunuz durumlar olabilir. Fakat bir hukukçudan aldığınız bir hizmet sonrasında bu hizmete karşılık olarak bir para ödemişseniz ve bu hizmetle alakalı bir ceza yiyorsanız tabii ki de pek tabii ben nasıl bir hizmet veya ürün aldığımda o ürün veya hizmet defolu çıkarsa iade edebilirim ya da bundan uğradığım zararı karşı taraftan tazmin edebilirsem bu işte aslında böyledir. Toz pembe olmayan kısmı da bu. Uyumdan bahsettik aslında. Şimdi mobil uygulamalarda uyumdan bahsedeceğiz. Çünkü bence çok çok önemli bir konu. Hayat gittikçe cebimize sığıyor. Yani gittikçe cep telefonlarımıza sığıyor. Artık belki bilgisayarlarımızın işini telefondan yapabiliyoruz. İşte bir metin yazacaksak oradan yazabiliyoruz. Bir belge oluşturacaksak oradan oluşturabiliyoruz. Gitgide bunların ekranları da büyüyor. Katlanabilirleri çıkıyor. Belki 3 kat 4 kat katlanabilirleri çıkacak ileride ve özellikle bu streaming platformlarının, yani buluttan yayın yapma platformlarının da Artmasıyla benim geleceğe dair en büyük öngörüm o. Biz sadece bir ekran, ona uzaktan bağlanabildiğimiz bir bilgisayardan her işimizi yapabiliyor olacağız. Yani telefonla bilgisayar ben ileride birbirine gireceğini, geçeceğini çok daha net düşünüyorum. Özellikle bu VR gözlüklerde artarsa tabii ki. Haliyle burada artık her uygulama aslında bir mobil uygulama olmaya da aday. Niye? Çünkü kullanıcılar bunu bekliyorlar. Neden? Çünkü taşıması kolay, erişilebilirliği kolay. Çok fazla zaman da kazandırıyor aslında o yüzden. Şimdi kanunlara uyum var. Mobil uygulamalarda uyumun nesi farklı diyeceksiniz. Mobil uygulamalarda uyumun en farklı olduğu konu şu. Günümüzde popüler olan mobil uygulama yayınlama platformları Türkiye kuruluşlu değiller. Haliyle sözleşmeleri yurt dışı sözleşmeleri. Mobil uygulamanın kullanıcısından daha çok bu video aslında mobil uygulamanın yayınlayıcısını ilgilendiriyor. Haliyle uyum da zaten o şirketi ilgilendiren bir konu. Sen mobilde bir uygulama yayınlayacaksın diyelim. Burada artık uyman gereken tek kanun Türk Ticaret Kanunu, KVKK vesaire vesaire Türk kanunları değil. Atlamamanız gereken bir husus da veya belki en büyüklerinden biri de şu ki sen uygulamanı nerede yayınlayacaksan yayınlayacağın platformla kendi aranda bir sözleşme yaparak bu işe başlıyorsun. Onların senin denetleme hakkı var. Uygulamanı durdurma, yayından kaldırma, bununla ilgili verilere erişme, bundan kaynaklı senden hesap sorma gibi haklarını sen başta o kişiye teslim ediyorsun. Daha sonrasında uygulama devam ettikçe bu süreçte sen de hem faydalarından yararlanıyorsun bu mobil pazarın aslında, hem de o da senin kendi şartlarına, kendi standartlarına uymanı sağlıyor. Burada dikkat edilecek mevzu da bu aslında. Çünkü birincisi bu işte tecrübeli olunması gerekiyor. Yani ben sadece orada yazan maddelere uyarım ve bu maddelerle alakalı işte her şeyi okuduğum gibi algılarımla iş bitmiyor. Çünkü maddeleri okursanız eğer, bu hangi maddelerden bahsediyorum? İşte özellikle Google Play Store'da ve App Store'da yayınlayıcı sözleşmesi, Publisher Agreement'lar olabilir veya işte bu uygulamayı yayınlamak için kabul ettiğimiz şartlar, kurallar olabilir. Bunlarla ilgili maddeler genel bir hukuk maddesine benzer ve birer sözleşme maddesi ve genel olarak da yorumlanabilir maddeler. Yani ucu çok açık bırakılmış maddeler. Toz pembe olmayan bir kısım bu. Çünkü şirket tarafından, yayınlayıcı şirket tarafından çok fazla kontrol edilmek isteniyor. Bu uygulama yayınlayan şirketler haklı olabilirler. Çünkü her şeyi çok keskin sınırlarla yazmak aslında o keskin sınırların dışında kalan her şeyde bir yandan olayın dışına itmek. Yani ben bir şeyle ilgili şunlar şunlar yasaktır diye sıralama yaparsam bu şu yoruma çıkar. Şu şunları saydıysam bunlar serbesttir veya yasaktır. Dışında kalan her şey de yasaktır veya serbesttir demek olur. Fakat ben dersem ki kullanıcıyı yanıltabilecek her şey yasaktır. Ne olmuş oluyor? Çok fazla yorum yapabiliyorum. Buna kim karar veriyor? Tabii ki uygulamanın yayınlayıcısı karar verebiliyor. Buradaki toz pembe olmayan kısım şu. Bununla alakalı bir süreç yürütecek olursanız dava masrafları yüksek. Niye? Çünkü orada açmanız gerekiyor davayı. Türkiye'de açıp tanıtmak maalesef çok da Uygulanan veya uygulanabilecek olan bir yöntem değil. Bunun külfetine de kimse katlanmak istemediği için veya genelde katlanmadığı için çok büyük uygulamalar haricinde özellikle girişimcilerimizde mecburen buradaki Apple veya Google Play tarafı için konuşuyorum tabii ki. Onların söylediği her şeyle sabitiz. Şimdi tekrar başa dönüyorum. İlk yapılacak iş bu işin daha önce çalışmış kişilerle ve onlarla bu işin yürünmesi veya bununla ilgili çok fazla örnek okunması. Bununla ilgili çok fazla forum var. Sorabileceğiniz, danışabileceğiniz birçok başına gelmiş kişi var. Onlardan olay örgülerini dinleyip toplayabilirsiniz veya forumları okuyup orada belki soru da sorabilirsiniz. Yani olay şu, mobil uygulamanızı yayınladınız. Neye göre yayınlamanız lazım? Orada size bahsediyor. Diyor ki işte bazı örnekler de vererek anlatmak istiyorum aslında. Orada diyor ki kullanıcı bir şey satın alacaksa bunu tek tuşla yapmamalıdır. Yani ne demek istiyor? Kullanıcının diyor satın alma dürtüsünü veya sen oradaki o butonu diyor tek seferde tıklanabilir bir şey yapma. Ya geriye sayım koy ya işte emin misiniz koy, bir şey yap. Ya da diyor ki kullanıcının işte satın alma butonu baş parmağının tek seferde ulaşabileceği yerde olmamalıdır. Neden? Yine tüketiciyi korumak için. Çok okey. Fakat bunu görmeden yayınladığınız bir uygulama, bunları tam okumadan yayınladığınız bir uygulama, uygulamanızın kaldırılmasına veya durdurulmasına sebebiyet verebilir. Burada tabii ki hem Google'da hem de Apple tarafında appeal dediğimiz, yani bu itiraz, red, bu süreçleri yürütebileceğiniz yöntemler var. Ticket atıyorsunuz, kanıtlarınızla birlikte itiraz ediyorsunuz. Özellikle mesela Google Play Store tarafında bir kişi sizle ilgili bir telif hakkı ile ilgili bir iddiada bulunursa genelde Google bunu çok hızlı bir şekilde ciddiye alıp uygulamanızı durdurabiliyor ve sizden bir hesap sorma yöntemine gidiyor. Diyor ki bana sen kendini kanıtla. Siz burada eğer doğru adımları, o appeal sürecini nasıl yönetileceği yazıyor bu arada, adımları da var. Biraz meşakkatli ve detaylı. Ben yine burada hukukçuyla çalışmanızı öneriyorum. Özellikle bu işi daha önce yapmış bilen biriyle. Burada artık bir itiraz sürecine gidiyorsunuz ve itiraz sürecine gittikten sonra artık siz kendi itirazınızı yaptıysanız karşı tarafın bu itirazı kaldırtmak için bir mahkemeden, kendi yargı erkinden bir karar getirmesini bekliyor mesela Google. Haliyle burada itirazınızı güzel yaparsanız karşı taraf bu kararı da belli bir süre içerisinde getirmesi gerektiği için, en son 10 gündü belki değişmiştir. Bu süre içerisinde getirmesi gerektiği için ve genelde de getirmediği için sizin uygulamanız devam ediyor. Şu olabilir. Çok ciddi kurumlardan telif yiyebilirsiniz. Logonuz benziyordur. Yani bir şirketin sizi pazar yerine şikayeti çok daha ciddi ve mailleşmeler ve profesyonel bir süreçle yürütülmesi gerekiyor ve delillerle, kanıtlarla gidilmesi gerekiyor. Bu kanıt ve delil <laughs> konusunu farklı bir videoda yine inceleyeceğiz. Biraz evrim ağacı gibi takılıyoruz aslında ve ben bunu çok seviyorum. Çünkü her konuya böyle bir 10 dakikada 12 dakikada değinemiyoruz maalesef. Bu birisi şikayet ederse, bir de Google sizi direkt aykırı bulabiliyor. Uygulamanız direkt bir web sitesi olamaz. Yani web sitesinin kopyasını yapamazsınız, bir uygulama olarak sunamazsınız. Oyun yaptın diyelim. Burada bir mobil app oyun da olabilir, haber sitesi de olabilir, her şey olabilir. Çocuk verisi alıyor musun? Veri alıyorsan şunlara dikkat etmen lazım. Mesela sen bunu yayınlayacağın ülkeler nereler? O ülkelerin kanunlarına göre uyma zorunluluğu getiriyor sana. Bunlara uymak istemiyorsan tabii ki o ülkede yayınlamayabilirsin. Fakat benim şahsen görüp bildiğim ve mobil uygulamada rahat eden, yani mobil uygulamadan dolayı ağzı çok yanmayan şirketler genellikle kendi şirketinin kurulduğu ülkelerde hizmet vermeyen şirketler oluyor. Yani X ülkesinde şirket kuruluşu var Fakat X ülkesindeki hiçbir müşteriye o ürünü satmıyor. Haliyle bu neye sebebiyet veriyor? Ülkeler arası özellikle şeylere de dikkat etmek gerekiyor tabii. Anlaşmalara dava edilebilirlik, başka bir ülkede başka bir şirketi dava edip kazanırsam kazandığım veya işte o şirketin kurulduğu ülke bu kararı tanıyor mu? Onlara tabii ki de bakmak gerekiyor bir yandan. Bunlar çok detaylı ve uzun süreçler. Ama genelde en rahat edenler bunlar oluyor. Çünkü ülkeler arası yaptırımlar çok daha düşük seviyede. En son hatta bir örnek vererek kapatmak istiyorum. GDPR diyoruz ve KVKK'nın Avrupa Birliği'ndeki olayı aslında oradan aldık bir yandan da biz. Bugüne kadar hiçbir kararını uluslararası vermemiş durumda. Kaç yıllardır bu süreçler yürütülüyor. Fakat GDPR'da hiçbir kararda bir ülkeden farklı ülkeye vermemiş. Hep Avrupa Birliği içinde vermiş. Haliyle toz pembe olmayan ve benim de en büyük önerim bu olacaktır. Bence bugünlük yeter veya bu videoluk yeter diyebiliriz. Herkese teşekkürler. Yorumlarınızı mutlaka bırakın aşağı ki biz de bakalım kim neyden sorun yaşıyormuş. Özellikle kanalın sahibi arkadaşlar yorumlara cevap vermeye çalışacaklardır. Ben de bir sizin gibi izleyici oluyorum videolar bittikten sonra. Ben de yorumları mutlaka okuyacağım. Belki ben de cevap veririm kendi şahsi hesabımdan. Görüşmek üzere.